Merhabalar, Fatma'dan Tariflere hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çıtır çıtır lezzetli kol böreği yapacağız. Öncelikle yoğurma kabımıza iki yüz elli milim iki su bardağı ılık su ilave edelim ve ardından tekrar iki yüz elli milim ılık sütümüzü ilave edelim ve üzerine iki tatlı kaşığı tuzumuzu dökelim. Ardından iki çorba kaşığı zeytinyağı veya ayçiçek yağını ilave edelim. Elediğimiz unumuzu azar azar yedirerek yoğurmaya başlayalım. E, hamurumuzun kıvamı kulak memesinden bir tık sıkı bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Hamurumuzu yirmi yirmi beş dakika kadar yoğurmaya devam edelim. Ne kadar çok yoğurursak hamurumuz açılırken bir o kadar güzel açılıp ve yırtılmayacaktır arkadaşlar. Yoğurduğumuz özleşmiş olan hamurumuzu önce rulo şeklini verip yedi eşit parçaya bölelim. Böldüğümüz bezeleri göründüğü gibi tek tek önce içine doğru, sonrasında avucumuzun içinde yuvarlak şeklini vererek hepsini tek tek hazırlayalım. Bezelerimizi hazırladık. Biraz un serperek masanın üzerinde ve bezemizin üzerine de un serperek merdane yardımı ile servis tabağı büyüklüğünde açmaya başlayalım arkadaşlar. Yağlamak için yüz elli gram tereyağı ve bir çay bardağı zeytinyağı veya ayçiçek yağını ocakta eritelim. Ve bir borcamın içerisine açtığımız bezelerin aralarını erittiğimiz yağla eşit bir şekilde yağladıktan sonra ve hepsini aynı şekilde tek tek açarak aralarını yağlayalım. Bezeler bitene kadar aynı işlemi tekrarlayalım arkadaşlar. Unumuzun kalitesi çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle birinci sınıf un olması gerekiyor. Aksi takdirde bezelerinizi açamaz ve elinizde yırtılır arkadaşlar. Kaliteli un olmasına dikkat edelim. İstediğimiz sonucu almak için püf noktalarına dikkat edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı şekilde aralarını yağladım. En üstünü de yağladım ve yarım saat ağzı kapalı bir şekilde dinlendirdim.
Dinlendirdikten sonra bir sofranın üzerinde tek tek gördüğünüz gibi açmaya başladım. Hamur o kadar güzel ve kaliteli oldu ki gördüğünüz gibi kendi kendine açılıyor arkadaşlar. Kesinlikle hiç yırtılmadı ve bir sofra büyüklüğünde de yufkalar elde ettim. Yaptığım kol böreğini ıspanaklı ve peynirli tercih ettim arkadaşlar. Siz istediğiniz harcı istediğiniz şekilde yapıp içerisine koyabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Benim hazırladığım ıspanaklı harcı açıklama kısmına yazacağım. Oradan bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Bir tarafını ortaya kadar rulo yaptıktan sonra ve diğer tarafını da aynı işlemi rulo şeklini vererek ortada birleştirelim arkadaşlar. Hafif elimizi uzattıktan sonra kol böreği şeklini verelim arkadaşlar. Yağlı kağıda koyduğumuz bir tepsinin içerisine üç adet gördüğünüz gibi aldı. Aynı işlemi diğer yufkaları da aynı şekilde açalım arkadaşlar. Üzerlerine iki adet yumurta sarısı, iki çorba kaşığı süt, bir çorba kaşığı sıvı yağ ilave edip çırptıktan sonra üzerlerine eşit bir şekilde sürelim. Ve ardından çörek otu veya susam nasıl tercih ederseniz üzerine dökelim ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında üstü kızarana kadar pişirelim. Diğer yufkamı da açtım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu sefer peynirli ve maydanozlu tercih ettim. Karşılıklı bir şekilde gördüğünüz gibi aynı şekilde rulo yapalım arkadaşlar. Hamurum çok güzel oldu. Gerçekten hiç abartmıyorum. Dediğim püf noktaları dikkat ederseniz sizin böreğiniz de aynen bu şekil çıtır çıtır, incecik, çok lezzetli börekleriniz olur arkadaşlar. Aynı şekilde kol böreği şeklini verdim. Yine bir tepsiye diziyorum. üç adet alıyor. Benim bezelerim tam yedi adetti arkadaşlar. Ve aynı şekilde yaptığımız yumurta sarısını üzerine eşit bir şekilde yayalım.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.